Yıllarca Zonguldak Teknoloji ve Sanayi İl Müdürü olarak görev yaptıktan sonra tayini Bayburt Teknoloji ve Sanayi İl Müdürü olarak çıkan Yaşar Karaman için veda yemeği düzenlendi. Veda yemeğinde duygu dolu anlar yaşandı. Sosyal medya hesabından veda mesajı yayınlayan Yaşar Karaman şunları söyledi. Bayburt iline atamam nedeniyle mesai arkadaşlarımız tarafından Zonguldak Ordu Evi'nde verilen yemeğimize katılmayla bizleri onurlandıran Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü İsmail Hakkı Özölçer, Kilimli Belediye Başkanı Kamil Altun, İl Defterdarı Recep Serdar, Orman Bölge Müdürü Faruk Bayraktaroğlu, Gençlik ve Spor İl Müdürü Hakan Yüksel, Milli Eğitim Müdürü Osman Bozkan, Orman ve Tarım İl Müdürü Nihat Ağan, Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Hasan Öztürk, Müdür Yardımcıları Eray Avşar, Mustafa Ekici, SGK İl Müdürü İhsan Şan, İşkur İl Müdürü Okan Şentürk, Ticaret İl Müdürü İsmail Maden, Afet Müdürü Ahmet Güngör, Valilik Daire Müdürleri Gülden Ak, Ayfer Beşirik, Güner Köklü Yıldız, Teknopark Genel Müdürü Ferdi Kesikoğlu, Zonguldak Spor Kulüp Başkanı Harun Demir, Dernek Başkanları Hasan Yaman, Savaş Çiloğlu, Erkan Üstüntaş, Mehmet Şık, Esnaf Odası Başkan Vekili Hikmet Hacı Abdurrahmanoğlu, TSO Başkanlarımız Zekai Kamitoğlu, Selçuk Oktay, SSYD Vakıf Müdür Vekili Yasemin Gencer ile il müdürlerimiz personellerine teşekkür ederim dedi.